Merhaba arkadaşlar, ben Ceren İkizler, Ceren Hocam. Tekrar takip yöntemlerinden ilkini bahsedeceğim size. 4 dönem tatili tekrar metoduyla başlayacağız. 4 dönem tatili tekrar metodu arkadaşlar 12. sınıflarda özellikle uygulanabilecek yöntemlerden bir tanesi. Öncelikle bilmemiz gereken 11 ve 12'nin birbiriyle bağlantılı olan konularını nasıl alabiliriz ve tatil dönemlerini nasıl kullanabiliriz? Biliyorsunuz ki tatillerimiz 4 döneme ayrıldı. Eskiden Şubat'ta, yani sömestr tatili, daha sonrasında Haziran ayında bir tatilimiz, uzun dönem bir tatilimiz mevcuttu. Şimdi Kasım-Aralık ayları arası, şu an pandemi süreci olduğu için online eğitimlerinize devam ediyorsunuz. Aralık ayında, Aralık'ın 31'ine kadar online eğitimleriniz devam ediyor. Dolayısıyla biraz daha vaktimiz var ve geri dönüşler ya da tekrarlarımızı yapabiliriz. Şubat ayı sömestr tatilimiz aynı zamanda. Bu zaman diliminde de tekrarlarımızı oluşturabiliriz. Ve bir diğer tatilimiz Mart-Nisan ayları aralığında olacak ve bu aralıkta da yaklaşık işte 5 günlük ya da bir haftalık, hafta sonunda birleştirirsek tatillerimizi geri dönüşler için bir fırsat haline dönüştürebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Ben yapmış olduğum bu programı sayısal bir öğrencimizle beraber oluşturduk. Sizler fizik, kimya, biyoloji için de, yani her dersiniz için ayrı ayrı oluşturabilirsiniz. Biz özellikle çıkmış soru sayılarına bağlı olarak oluşturduğumuz bu programı birazdan bu tablo ile işimiz olacak ve sizlere anlatacağım. Ama öncesinde bir ön bilgiye ihtiyacımız var. Bakalım 11. sınıfta ve 12. sınıfta AYT matematiğinde neler görmüştük? Biz bunu AYT matematiği üzerine bir program olarak, metot olarak oluşturacağız. 11. sınıf matematiğinde arkadaşlar yönlü açılar, trigonometrik fonksiyonlar, doğrunun analitik incelenmesi, fonksiyonlarla ilgili uygulamalar, ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafikler, fonksiyonların dönüşümleri, ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri, ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler, eşitsizlikler sistemleri. Bunları arkadaşlar 11. sınıfın ilk döneminde gördünüz. 11. sınıfın ikinci döneminde çemberin temel elemanları, çemberde açılar, çemberde teğet, dairenin çevresi ve alanı, katı cisimler, koşullu olasılık, deneysel ve teorik olasılığı görmüş oldunuz. Bakalım 11'de görmüş olduklarımız 12'de nasıl karşımıza çıktı? İşte birbiriyle bağlantılı olan konuları biz tekrar amaçlı alacağız ve 12 AYT'sinde soru kaçırmaması için 11'in geri dönüşleriyle beraber birleştireceğiz.
12. sınıf, önümüzdeki sayfa 2. dönem, hop hemen 1. döneme bakıyoruz. 12. sınıf 1. dönem matematiğinde üstel fonksiyonlar. Arkadaşlar fark ettiysek zaten 11'de ne yaptık? Fonksiyonlarla ilgili uygulamaları görmüştük. Eğer orada eksiğimiz varsa burada ne yapacağız? Problem yaşayacağız zaten. Üstel logaritmik denklemler ve eşitsizlikler, gerçek sayı dizileri, toplam fark, iki kat açı formülleri, trigonometrik denklemler. Arkadaşlar 11'de trigonometriyi gördük. Oturtamadıysak yine burada sıkıntı yaşayabiliriz. Analitik düzlemde temel dönüşümler. Burası 12. sınıfın birinci dönemi. Şimdi sizi bekleyen 12. sınıf ikinci dönem konuları, işte en baba konular <laughs> dediğimiz limit süreklilik, anlık değişim oranı türev, türevin uygulamaları, belirsiz integral, belirli integral ve uygulamaları, çemberin analitik incelenmesi. Çembere de dikkat, çemberin temel bileşenlerini ne yaptık? 11. sınıfta görmüş idik. Şimdi hemen arkadaşlar bakalım biz hangi sorulardan ne kadar sorumluyuz aslında? Yıllara göre değişiyor ama son bizimle paylaşılan verileri bir kontrol edelim arkadaşlar. Ben sizler için fazla olan soru sayısı konularını şöyle bir fosforlu kalemle çizmiştim. Temel kavramlar. Bu ne yapıyoruz? TYT de karşımıza zaten çıkıyor. TYT çalışmalarında temel kavramlara bakmamız gerekiyor. Logaritma 3 tane çıkmış. Fonksiyonlar 2. Hemen bakıyoruz. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, TYT, AYT konusudur arkadaşlar. Buna da geri dönüş yapmanız gerekiyor idi daha öncesinde. Limit süreklilik, türev, türevden 5. Bunlar değişebilir arkadaşlar. Yani bu 3 de olabilir, 4 de olabilir. Hemen yazmışım direkt üstüne öğrencimle paylaşırken. Değişebiliyor. Trigonometri 3, çokgenler 2, çemberde daire arkadaşlar 2. Tabi diğerlerine de çalışacağız. Hani burada belirsiz ve belirli integral, bakın burada 2, bu da çıkmış. Yani diğer konularımıza da çalışacağız. Çalışmayacağız değil ama arkadaşlar 12. sınıf ve 11. sınıfı birleştirirken nereleri tekrar etmemiz gerekiyor ona bir bakacağız. Genel itibariyle AYT'de sorumlu olduğunuz konular burada ve AYT'nin içerisinde TYT konuları da mevcut arkadaşlar. Şimdi biz bu elimizdeki 4 dönem parçalı metot tekrarında aslında ne yapmayı planlıyoruz? Şimdi 12. sınıfta üstel logaritmik denklem eşitsizlik, yani birinci dönem görmüş olduğunuz bu konuyu arkadaşlar ne yapmamız gerek? İkinci dereceden fonksiyonlar ve fonksiyon dönüşümleriyle birleştirmemiz gerekiyor. Denklemleri daha rahat çözebilmemiz için, logaritmik denklemleri daha rahat çözebilmemiz için. O yüzden bunları alacağız. Bir diyelim, numaralandıralım. Toplam fark ve iki kat açı formülleri, trigonometrik denklemler. Ne demiştik? 11'de gördük. Bakın yönlü açılar, trigonometrik fonksiyon. Buna da 2 diyelim arkadaşlar.
Analitik düzlemde temel dönüşümler. Hemen bakıyoruz çemberde temel elemanlar. Evet, öncelikle şunları alacağız. Kasım-Aralık ayı arasındaki tatilimizi değerlendirmek için arkadaşlar 12. sınıftaki 1 ve 2 diye numaralandırdığımız, 11. sınıftaki 1 ve 2 diye numaralandırdığımız birbirini destekleyen üniteleri şu Kasım-Aralık ayı içerisinde tekrarlarımız için, testlerimiz için alacağız. Soru sayınızı mutlaka yazın. Yanlış soru sayınızı da kesinlikle yazın arkadaşlar ki Mayıs ayında kısa bir geri dönüş sağlayabilelim bunun için. Evet, Şubat ayı yani sömestrda ne yapmamız gerekiyor? Analitik düzlemde temel dönüşümleri ve aynı zamanda çemberin temel elemanları, çemberde açıları ve 12'de çemberin analitik incelemesini gördük ve birbirini destekleyen çemberin açılarını, teğetini bilmezsek zaten analitik incelemesini yapamayacağız. Dolayısıyla şu diğer konuları da alacağız arkadaşlar. Buna da ne yapalım? 3 diyelim. Şuna da 4 diyelim. 3. 12'deki 3. 11'deki 3. 12'deki 4. konuları da almış olduk. Şimdi Nisan'ı ayırdım fark ettiysek. Burada ne yapacağız? Bizim bir de 12. sınıfta asıl daha önce görmediğimiz limit, türev, integral var arkadaşlar biliyorsunuz ki. O yüzden limit, türev, integrali alacağız. Türev ve integrali de buraya yazdım. Evet, en önemli nokta. Hocam çemberin analitik incelenmesini siz Şubat ayında bir aldınız diyorsunuz. Önden bir konu çalışması yapabilirsiniz arkadaşlar. Çemberin analitik incelenmesiyle alakalı video konu anlatımlarını dinleyebilirsiniz. Çünkü ikinci dönem son göreceğiniz ünitelerden bir tanesi, soru kaçırmamanız adına önden bir çalışma yapıp aynı zamanda okulu ya da kursu burada takip edebilirsiniz. Ama tabii ki burada yine önden gitmek istemeyen öğrenciler için Nisan ayında çemberin analitik incelenmesi burada alınabilir. Diğer derslerinizi de arkadaşlar aynı Aralık, Şubat ve Mart, Nisan aylarındaki boşluklarımızda tatil dönemlerin için değerlendirilebilir. Fizik için, biyoloji için, kimya için birbirini destekleyen konular arkadaşlar, bağlantılı olan konular, tekrar etmeniz gereken konular alınabilir. En azından yanlış yapılabilecek soru sayısını azaltabiliriz ya da boşları azaltabiliriz. Taktik açısından da soru sayılarının fazla geldiği ünitelere bakarak biraz daha ne yapabiliriz arkadaşlar? Netlerimizi yükseltebiliriz.